Piçiu. Titanlar gelsenize. Piçiu. Geldi geldi. Eee Titan kameraman nerede? Ben ne bileyim. Çiu. Ne oluyor lan? E havadaymış. Nerede? Allah havada. Karga gibi misin? Karga gibisin. Evet kargayım, ne var? Neyse beyler ben şurada oturuyorum. Ben şurada bir kestiriyorum. Ben şunun içine gireyim. Selamlar. Oha lan ben de deneyeceğim. Dur arkasına geçeyim şunu. Ben kadran içinden. Dur ben biraz geçeyim. Ne oluyor lan? Bir dakika ben çekileyim. Bismillah. Zaten T V man çıktı. Allah Allah ne oldu? Allahu Ekber. Tuvalet mi lan ha? Oğlum benim benim korkma. Sadece Speakerman bir çekilir misin? Bir saniye şunu. Şöyle hafif küçülteceğim hepsi herkesi. Lan ne oluyor, niye küçüldük? Ben ne bileyim. Neyse artık daha rahat oynayabiliriz. Salacaksın. Wee. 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 Sancakla sallamasam dahi ben kaydıraktan kay. Beyler şundan hiç kaymadık ya. Dur ben deneyeceğim. Çok iyi lan. Titan sen de kay. Titan T V sen de kay, tamam.
Beyler bence bu kadar oynamamız yeter. Niye ki? Biraz oynasak. Evet ya. Ama park küçük. Yönetmen bize büyük bir park verir misin? Tamamdır abicim. Bir saniye. Park Playground. Şimdi bakınıyorum bir dakika. Bir bakın bakayım şuna. Güzel mi bu? Aha bu iyi, bu iyi. Beyler bu iyi. Şu parkı sil. Hayır beni silme. Silme. Oğlum niye sildiniz? Kaydıraktan kayacaktım. Bir şey olmaz, burada kayarsın. Doğru. Neyse hadi. Şimdi oyuncaklara binemiyoruz. Pardon. Uy uy uy. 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 Piu. Piu. Lan Titan kamera, Titan Speakerman nerede? Lan adam yok oldu. Neyse ben alıp geliyorum. Çiu. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu da yapacağım ya. Çiu. Ben şu kaydırakta şöyle durayım. Allah! Oğlum sen mal mısın? Tabi düşersin. Bu ne abi? Şimdi gidiliyor. Bu ne biçim şeydi lan? Ben bunu beğenmedim. Ama şu şey güzel. Piu, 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 piu. Hop. Uf. Neyse. Beyler tol bir dakika. E, konu bakayım. Bi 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 bi. Beyler bizim acil gitmemiz lazım. Niye ki? Tuvaletler bizim base'e yakın yani saldırabilirmiş. O yüzden gitmemiz lazım hadi. Piçu. Kimiz base'ine? Neyse yolda söylerim ben. Piçu. Evet arkadaşlar videonun sonu bu kadardı. Ee, beğenmeyi unutmayın. Hadi bay bay. Piçu.